Günaydın Emir Bey.
Çay may içeydik böyle ne oldu ya? Vallahi. Ha, geldi baş belası. Hop!
Kerem Bey ne oluyor?
Siz değil avukat bey. Siz buyurun girebilirsiniz. Ama bu adam giremez.
Ne diyorsunuz siz? Saçmalamayın.
Ben sana bir daha buraya gelme demedim mi? Burayı süzdük ya.
Deli misin kardeşim? Ne biçim konuşuyorsun Emir Bey'le?
Konuşurum. Çünkü bu adam buraya giremez. Yasak.
Deli misin? Adam buranın ortağı.
Ne ortağı? Sarte bu adamla çalışmıyor ki.
Adam buranın hissedarı, ne çalışması?
Yeni ortak. Şu hisseleri alan.
Ya. Jetonun kaç köşeliymiş bro? Hadi sen işinin başına dön.
Abi.
Yine ne oldu?
Yeni ortak gelmiş.
Neredeymiş, kimmiş?
Vallahi hiç bilmiyorum ki. Toplantı salonunda bizi bekliyormuş.
İyi hadi gel görelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Ha şu yeni ortak gelmiş, onu göreceğiz.
Ben de geleyim.
İyi gel.
Korktuğum başımıza geldi.
Bunun ne işi var burada? Çabuk çık git buradan.
Lütfen sakin.
Bir şey yok.
Sakin ol ortak. Burası benim de şirketim ve hiçbir yere gitmiyorum.
Ortak derken?
Allah kahretsin.
Bu isim gizlinden anlamam lazım zaten. Defol git buradan çabuk.
Murat lütfen sakin ol.
Sen beni şirketimden mi kovuyorsun? Ha? Burası benim de şirketim.
Gebertirim lan seni.
Murat Bey.
Buraya sallana sallana gelecek halim yoktu değil mi? Ha? Gördüğünüz gibi can güvenliğim tehlikede burada.
Murat Bey lütfen zorluk çıkarmayın. Bu işi güzellikle halledelim.
Bu iş burada bitmedi.